Ha.
Evet, Perşembe günü hafta içi yine toplandık. Hepimiz izinleri bisiklet sürmek için ayarladık.
Çok kulaklarım çınlıyordu.
Hafta içine denk getirdik. Sonra aa izinli misin dedik birbirimize. <laughs> Şimdi Kazımpaşa yolundan Alandüz'e, oradan Akmeşe'ye doğru sürüş yapacağız.
Arabanın
Bakalım bugün yolda bizleri neler karşılayacak.
sertleşmesi üzerine
Coşkun, Yakup, Muhammed, ben dördümüz çıktık yola, devam ediyoruz.
iyi yaptı da. Kazımpaşa'ya geldik be. Tamam ya, çoğu gitti.
Evet, nispeten trafiksiz bir yola çıktık. Şimdi biraz huzurlu gitmeye devam edeceğiz.
Yine ne anlatıyorsun sen, ne anlatıyorsun?
Ya aklımı veremedim. Yakup çok yemek yemeye başladım bu aralar dedi.
Tutamıyorum kendimi diyor.
Oğlum
Bir saat sürüyor diyor.
siz de o kadar muhabbetin içerisinden tutup bu konuyu kayda almaya başladınız.
<laughs> Abi sen ekmek yemeyince öleceğini sanıyorsun.
Allah'ım yarabbim.
O zaman
Öyle olmuyor mu?
<laughs>
Akbaşı'da ne yiyoruz?
Kuzu. <laughs>
Köfte ekmek.
Bak yine ekmek var ya.
Al, dün ne dedim ben? Dün ne dedim?
<laughs> Evet aynen. Coşkun ne yapıyorsun ya?
Ne yapalım ya? Yolun keyfini sürüyoruz ya. Yeşillik var.
Sen hangi kulübün sporcusun? Milli sporcu musun?
Ne zaman milli oldun?
En son ne? <laughs> Oğlum kuzuların sessizliğiydi ne güzel. Şu soldaki ne? Yalak mı? Abi Selime buralarda mı? Dikkat edelim de düşmesin. Günün ilk yokuşunu çıkıyoruz. Coşkun ne oldu? Su mu kaynattın?
Devam edelim belki Apak kavşağına.
Yani bu yolun sonuyla oradan gittiğimiz yolun sonu
Şimdi
Birleşiyor aşağıda.
aynı yere varıyor.
İkisini de yapacağım. Gel.
ha, sıçtık ama.
Hasret sizin mahalledeyiz kanka.
<laughs> Vallahi 10 numara ortam. Az araba geçiyor. Şu an Korucuk'tan Akmeşe'ye doğru gidiyoruz.
Tamam, bir de hani biraz daha kuzeye gidiyorsun böyle uzaktan, tekrar bu yolun sonuna bağlanıyor şu köyleri gezip.
Doğru.
Köylerin içinden geçiyor.
Hoş. Vallahi harika ya. Çok güzel yerler. 10 numara. Şimdi at çiftlikleri başlayacak birazdan. Bakalım atlar yerinde mi?
Yakup'un tekeri deme. Yakup'un bisikletinin tekeri de.
Yine Yakup'un bisikletin tekeri diyebiliriz.
Ne zaman benim sıkıntım oldu lan?
Bir kere yaptık.
Hep bu yollarda sıkıntı gideren adam olmuşumdur ha.
Bir kere yaptık.
Aldın mı yanına şeyleri?
Aldım burada.
<laughs>
Bir kere yaptık lan.
Ben geçmişi tarıyorum.
Evet, evet Mami konuş.
Seni sürekli bisiklet başında tamir yaparken görüyorum.
Bak!
Ama bilmiyorum bisiklet senin mi kimin? <laughs> Yani sana patladığı kesin.
Lastiği takarken levyeyle bir daha yırttı, yaptığı lastiği bir daha yaptık baştan.
Ya tamam. Ya lastik vardı yanımda.
Hep Karadeniz agresyonundan.
Değil mi? Çekiyorlar.
O böyle dili sıkıyor böyle falan yapıyor, lastik yırtılıyor orada.
Abi bıraksa bana Emir'in lastiği yaptığım gibi yapacağım, gideceğiz yola.
Oğlum dikkat at çıkabilir tabelası var lan.
Aa.
Oğlum 2013 Leyla ile Mecnun'da mıyız? Neredeyiz? <laughs>
Aa.
Bunlara zimlak denir.
Zimilak, he bak.
Zimile deniyormuş Karadeniz'de.
Ama yani normalinde aslında tiken doruğudur.
Tiken doru.
Diken doğru.
Tamam.
Aynen. Kaynar suda pişireceğim, sıkacaksın aynı şey ıspanak gibi kavuracaksın.
Çiğ yeniyor mu?
Çiğ de yanar.
Tamam, deneyeceğim o zaman.
Tamam.
Zaten iyi bir bisikletçi doğadan beslenebilmeli.
Doğadan
Mesela şu elimde görmüş olduğunuz zimila protein yönünden ve vitamin yönünden oldukça zengindir.
Yine toptan atma ağzına sen.
Hadi bakalım.
Aa, tatlı.
Oğlum güzel lan, güzel diyorum ben sana ya.
Tatlı.
Çok güzel.
Abi.
Hepsini sen yedin ama yedin.
Sen yemişsin zaten, ben yiyeyim. Güzel güzel.
Güzel değil mi?
<laughs> Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sen yersin ya.
Ama yeriz ya, buluruz bir yerde.
Sen toplarsın, ben tanımıyorum kendisini.
Uhu.
İlk defa at görmüş gibiyiz şu an. <laughs> Coşkun pas vermediler sana.
Abi at dilinden anlamıyoruz.
Sen neyi anlaşmaları lazım? Çok atlangoç adamsın normalde.
Abi atı alan Üsküdar'ı geçti kanka. <laughs>
Başka var mı başka at esprisi?
Yeter.
Varsa ona göre kapatacağım. <laughs>
Bu konuyu atlayalım.
Bence biz biraz daha at dağa gidelim. <laughs> Coşkun bisikletli çorapların yansın be. <laughs> Ne zaman aldın?
Temu'dan aldım bunu ya. Ya 1,5-2 ay falan oluyor.
Temu'nu aldım.
Aynen Temu'dan aldım.
Oğlum bu atlar uyanmamış mı ya? Hiçbir yerde yok.
En son kalanlar onlardı işte.
Uyanmaya atlamışlar.
Kesilmeyenlere.
Alandüzü, Korucuk, Kazımpaşa, Adapazarı.
Nereye gitmiş?
Bu atlar galiba kesilecek atlar. Güneşe çıkartmışlar. <laughs> Diğerleri
Kanka bunlar buradan şeye götürüyorlar bunları.
performans atları yatışta.
Ferizli'ye, kavurmacılara. Orada genelde at eti kavurma meşhur. Halk da tercih ediyor orayı, bayağı bir tutuluyor yani.
Neyse bir sonraki turumuz oraya olsun o zaman.
Evet.
Coşkun nasıldı? Daha önce geldin mi buralara?
Ya buralara ilk defa geliyorum bisikletle. Kuzey Marmara'dan bu civardan geçiyoruz ama hep arabayla. Köylerden tabii Akmeşe tarafına bisikletle ilk defa geldim. Yollar sakin. Tek tük araba geçiyor. Çok fazla araç yok.
Ulan şimdi geçti be. <laughs> Bak bak bir tane daha geliyor. <laughs>
Ağzımızı açtık ya. Hemen arabalar gelmeye başladı.
Bak bir tane daha geliyor. <laughs>
<laughs>
Yani bu kadar yalan attığını bu kadar belli etme ya. <laughs>
Ama güzel.
Biz de lahmacunsa tamam Akmeşe'deyiz.
Eyvallah.
Sen de iyisin Hacı abi.
Harbi ya. Sınıflar arası final maçı mı bu ne?
Ya Şampiyonlar Ligi'nden daha keyiflidir. <laughs>
Tam gole denk geldim. Ah. Ne maçı bu?
Ankara maçı kardeşim. Okullar arası turnuva.
Final maçı mı?
Evet.
Hangi sınıfla hangi sınıf oynuyor?
İkilerle dörtler. İkiler yeniyor.
Aa.
YouTube kanalım var mı abi?
Var.
İsim?
Dur kart vereyim sana oradan bak.
Abi yollayın bunu YouTube'a. Geçelim
Atacağım tamam. <laughs> Az önce ikiler dörtleri yenmek için gol attı.
Aa.
Final maçıymış. <laughs> Şampiyon ikiler mi oldu? Yeşiller ikiler değil mi? <laughs> Akmeşe Ortaokulu sınıflar arası turnuvada 2B sınıfının şampiyonluğuna tanıklık ettik.
Alandüzü'nden geldiniz.
Evet.
Aynen. Kazımpaşa'dan Alandüzü'ne döndük.
Serdivan'da kimlerden?
Ben Yamanlar'dan. Kemalpaşa Mahallesi'nde. Biliyor musun oraları?
Veliye bağladım bayağı. İçeride öyle çalıştım.
Doğru.
Bizim damat var orada.
Kaç sene önceden bahsedin ha?
Senin balya bağladığın yerlerde şimdi balya diye söyle.
Eski yerdenim.
Ne olduğunu bilmezler ama.
Balya balya para satıyorlar.
Ne olduğunu bilmezler şimdi. Balyanın ne olduğunu bilmezler.
Vallahi. Abi hiç gelişme kat etmezler.
Yok katliam.
Biliyoruz abi, bu da macir hiç bir gram ilerleyemedi.
Yok olamaz. Manavla macir bir adım atamaz ileri.
Şey, burada at çiftlikleri vardı gelirken çok.
Çok evet.
Onların direkt Akmeşe'yle bir bağlantısı var mı? Özel mi onlar?
Yok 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 yok.
Özel, hepsi özel.
Özel hepsi.
İstanbul'dan geliyorlar değil mi?
Zenginlerin, ağaların, ağalık.
Genelde orada yarış atı falan mı
Evet.
Yarış atı, hepsi yarış atı.
yetiştiriliyor?
Var yani.
Eyvallah sağ olasın.
Şeker yok.
Benim
Öyle duyduk yani.
Bu köyün en kaşarlanmışı.
Öyle duyduk yani.
Bak aralar bak senin bak. Aralar bak. Allah Allah Allah.
Eski kaşar mı?
He, eski kaşarları.
Kendisi kaşarlı.
<laughs> Ama belli oluyor bak.
Sen kendine baksana.
Devletten yediği belli oluyor bak.
Sen kendine baksana. Kendine baksana.
7,5 bilemedim işte 6. <laughs> Ya olur olur. Gönüllüymüş. Ne gönüllüsü?
Aslan ye de bak kendine.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan? Şşş. Bu kadar kişi var mıdır?
Var ya kopuk uçurtma gibisin maşallah.
He.
Kopuk uçurtma gibisin.
Bir tane çek şimdi.
Aynı Galatasaray gibisin var ya. Helal olsun sana be.
Akmeşe'de <laughs> sesim çıkmıyor. <laughs> Akmeşe merkezde bir çay çorba içtikten sonra İzmit yönüne doğru devam ediyoruz. Güzel ama her şey güzeldi.
Sonra kopuk uçurtma gibi sağa sola savrulacak.
İtfaiyeci gibi.
Yakup, Muhittin taklidini yapmıyorsun değil mi?
Yok, artık doğal oluyor.
Ne oldu, konuşamıyor mu?
Gittim ya.
Evet, çok dik çıktık. Neyse ki Akmeşe'yi bitirdik. Nasıldı iniş?
Çok iyiydi be.
Vallahi.
Virajlar keskin olmasa daha da güzel olacaktı da.
Siz yetişemediniz biraz ama.
Olsun. O da biraz heyecan yarattı.
Güzeldi. Yani onca çıkışa değdi be şu iniş.
Aynen.
Sabah bu ayrımdan bu yöne doğru gidip tura başlamıştık. Şimdi şöyle bir yuvarlak çizdik. Birazdan turu sonlandırmış olacağız. Bugün muhtemelen tur sonunda 50 kilometreyi tamamlamış olacağız.
Bugün Akmeşe'ye gittik. Hiç daha önce bu ekip gitmemişti Akmeşe'ye. Öyle bir görmek istedik. Hem at çiftliklerini ziyaret etmek istedik ama pek fazla at göremedik. Kazımpaşa, oradan Kuruçeşme'den tekrar Serdivan'a döneceğiz. Videoyu burada artık bitiriyorum. Çünkü buradan sonrası sabah geldiğimiz yol. Bizim için güzel bir turdu. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Bizle beraber yola eşlik etmişsinizdir. Benden bu kadar. Görüşmek üzere. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, abone değilseniz aboneliklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.